Yeni bir vlogda merhaba. Bir sınav gününden açıyorum size. Sancak'a gideceğiz. Zorla baktı diyor. Sonra kafasını böyle geriye atıyor.
Bitirecek misin inşallah?
İnşallah.
Bitirecek misin artık? Hayırlısın.
Ya niye böyle diyorsun?
Göstermek istiyorum. Abi niye baktın? Yani bakmasaydın. Pardon.
Hoca gibi.
Fikret Hanım'a haberim yok. Çok güzel. Çok tatlı. Atatürk Lisesi'nin oradayım. Vlog çekmek istiyorum. Güzel. Ben çıktım. Kültür Park'ta ne varmış?
İtalyan pizza günleri.
Oo, oraya geçeceğiz. Oraya da çekeceğim. Şu ağacı göstermek istiyorum. Ama Reels vlogumu izlediyseniz bilirsiniz. Bunu Insta story atmak değil. Sanatçı deyince de ben biliyorsun. Gerçek bebek gibi değil. Hayatım küstün sen. Hayatımda yiyebileceğim en güzel pizzayı yiyorum biraz. Ve çok güzel görüntüler paylaşıyorum.
Ve bir, evet, bereket geldi arkadaşlar. Ukrayna'ya ve bütün dünyaya bir kez daha barış mesajı yollayalım. James Bond geldi.
Teşekkür ederiz. Beğendiğiniz
Sizin için. Sizin için. Her şey sizin mutluluğunuz için.